Evet, hani senin kaskın?
Şapkanın nerede?
Evet, merhaba.
Başkanım, isterseniz siz kullanabilirsiniz.
Ya şey trenle.
Evet.
Başkanım 6.30'da da antrenman var gelmişken.
Altınşehir İstasyonu.
Aynı güzergahtan geri gelecek.
Evet.
Büyük ihtimalle yolcuların büyük bir bölümünü alacağız.
Ertuğrul Özcü.
Şu anda çalışıyorum.
Yeni Batı kenti oldu. Mahallesinde Emirkop.
Villalı şeyler değil mi?
Emirkop falan, Emirkop kalkacağı için. Binlerce insan geliyor.
Tabii tabii. Sadece personel için şey var.
Hafif sistem üniversite etabının ilk üç durağın deneme seferlerini bu şekilde başlatmış bulunuyoruz. Büyükşehir Belediye'miz olarak bu dönemde Bursa'mızın yaşanabilir hale gelmesi, sağlıklı bir kent hale gelmesi ve özellikle de ulaşılabilir bir kent olmasıyla ilgili çalışmalarımız yoğun bir şekilde sürüyor. Tabii ki ulaşılabilir bir kent olmanın en büyük hedefi, avantajı sağlıklı bir şekilde istenilen zamanda dakik olarak şehrin bir noktasından diğer noktasına ulaşabilmek. Günlük iş hayatımızda evimizden işimize giderken ev okul arası ve günlük işlerin takibinde zamanın kaybedilmemesi, yollarda zamanın eritilmemesi ve şehir içindeki bu stresin yaşanmaması en büyük hedefimiz. Bunun için de yapmamız gereken en önemli yatırım hafif raylı sistem yatırımları ve şu anda belediye bütçemizin yaklaşık 3'te 2'sini bu yatırımlar götürmüş oluyor. Ve bizler de bu yatırımlara büyük önem veriyoruz. İşte istiyoruz ki şehrin doğusundan batısına ve kuzeyine, her köşesine bu kesintisiz ulaşımla, raylı sistemle ulaşabilelim. Sağlıklı bir ulaşıma bir an önce kavuşalım. Onun için de çok büyük miktarda tutan bu yatırımları gerçekleştiriyoruz. Ve yaklaşık yılda 200 trilyona yakın yatırım gerçekleştirmiş oluyoruz. İşte bu dönem başlattığımız etaplardan üniversite etabı 6 duraklı bir etaptı ve bu konudaki hedeflerimizi de tutturmak için arkadaşlarımız gece gündüz çalışıyorlar. Gerçekten müteahhit firma arkadaşlarımız, belediye çalışanlarımız, yöneticilerimiz, elemanlarımız hepsi büyük bir performans gösteriyorlar. Yeter ki gününde yetiştirelim ve bir an evvel Bursa halkını bu konfora ulaştıralım ve bu seyahat imkanlarından, bu modern Tarzda seyahati gerçekleştirmiş olsunlar. Ve bu konuda bizler bunun gerçekleşmesi ve aksamaması için kendi kendimize hedefler koyuyoruz. Ve dedik ki Temmuz ayı sonunda bu denemeleri başlatalım. Çünkü bu denemeler başlayacak, belli bir zaman sürecek, birkaç ay sürecek. Ondan sonra tamamen her şey emin olduktan sonra da yolcular taşınmaya başlamış olacak. Dedik ki Temmuz sonunda bu Temmuz ayı içinde deneme seferlerine başlayacağız. Ve arkadaşlarımız da bu hedef doğrultusunda çalışmanın tempolarını daha da arttırdılar. Zaten yoğun olan çalışmalar iyice daha yoğun hale gelmeye başladı. Her ne kadar yoğun yağışlar da olduysa, bazı negatif etkiler de olduysa yine de bunlar kapatıldı ve hedefe ulaşılmış oldu. Zor bir hedefti ama sonuçta Temmuz ayı içinde işte bu hatta gördüğünüz gibi Altınşehir, Ertuğrul ve Özlüce durakları şu anda trenimizle, vagonumuzla gittik geldik. Ve bu gidiş gelişler bu birkaç ay devam edecek ve daha sonra da yolcular binmeye başlamış olacak.
Fehmi abi gel geri. Fehmi abi.
Yani aslında giderdim de sizi bırakmamak için giderdim.
Başkanım bizi bıraktınız gidiyordunuz.
Ben raylı sistemin kahramanları.
Müstecebissin abi.
Evet.